Al abi.
Kim o gece vakti ya? O. Bu ne ya?
Bu ne?
Nereden çıktı bu para ya?
E kimsecikler yok.
Yalnız bu para bizim işimizi görür ha.
Senin için anne. İyileşmen için.
Ay Osman, Osman. Konu komşu denkleştirdi getirdi parayı, görüyor musun?
Bilmiyorum ki. Aa, oğlum para bu, para lan, para lan, para bu. Bak, bak, bak. Kokusuna bak, kokusuna.
Ay Allah bir razı olsun canım dostlarım, arkadaşlarım.
Bak koçum, o parayı bulacağım, tamam mı? Anneni kurtarmak istiyorsan hiç kimseye söylemeyeceksin bunu. Birisine söylersen bu iş biter. Anneni kurtaramazsın, okey?
Oh be. Oh be.
Umudunu yitirme, bu da geçer geçer. Karanlığın ardından güneş açar açar. Gün doğmadan neler, neler, neler doğar. Kendini bırakma, vazgeçme hayattan. Umudunu kaybetme, bu da geçer geçer. Karanlığın ardından güneş açar açar. Gün doğmadan neler, neler, neler doğar. Kendini bırakma, kendini bırakma. Vazgeçme hayattan, kendini bırakma. Biraz daha dayan.
Ne zaman ameliyat alacaklar seni?
Herhalde gelirler birazdan.
Korkmuyor musun?
Bak ya.
Hayır annem, hiç korkmuyorum. Hem korkacak bir şey yok ki.
Evet Melek Hanım, artık sizi alabiliriz.
Hadi. Bismillah. Hadi.
Bir saniye verir misiniz? Bir müsaade edebilir misiniz? Osman.
Memo. Hadi yavrum gel. Biz de içecek bir şey alıp geliriz. Gel. Gel çocuğum. Hadi bakalım.
Annem göreceğim ben gene seni.
Allah'a emanet. Gel.
Osman.
Emret ablam.
Bana bir şey olursa...
Nasıl konuşuyorsun öyle ya? Tamam, sana bir şey olmayacak. Bu ameliyata aslan gibi gireceksin çıkacaksın, tamam.
Osman bir dinle. Bana bir şey olursa bunu Memo'ya vereceksin.
Sana bir şey olmayacak ablam.
Bunu Allah bilir Osman. Bu mektubu Memo'ya vereceksin, söz ver.
Söz. Her şey için söz. Sen rahat ol. Ama yani kalbim diyor ki ablam bu ameliyattan çıkacak. Sonra bu mektubu da birlikte yırtıp atacağız. Bak şimdi ya.
Ona çok iyi bak olur mu? Mutlu olsun, söz ver. Söz ver.
Vallahi beni biliyorsun ablam. Yani ben öyle anlamam yani çocuk bakmakmış işte yetiştirmekmiş falan onlar senin işin. O yüzden mecbur iyileşeceksin. Memo'ya da sen bakacaksın yani. Biz buradayız ablam.
Allah'ım sen yardım et ya Rabbim. Sen yardım et.
Hoppala. Memo? Oğlum ne konuştuk biz seninle ama ya? Ha? Ağlamak yok oğlum. Yapma böyle. Annen iyileşecek lan. Vallahi bak. Eskisinden daha iyi olacak hatta. Sen bana inan. Ağlamak yok. Tamam.
Memo, yavrum, her şeyim. Bu satırları yazmak benim için çok zor. Ama başka çarem yok. Tek derdim senin mutlu olmandı. İyi bir hayatının olmasıydı. Ama ben bunları sana veremedim. Çocukluğun sokaklarda çalışarak geçti. Özür dilerim. Şimdi ben zor bir ameliyata giriyorum. Ne olacağı belli değil. Senin hiç bilmediğin bir vicdan azabı çekiyorum yıllardır. Bunu bilmen şart artık. Bu seninle ilgili. Bunu sana söyleyemedim. Söyleyemem. Anlatamam. Belki de hiç bilmemen gerekiyor ama bunu da yapamıyorum. Memo, beni iyi dinle. Yazacaklarımı iyi oku. Yavrum, seni ben doğurmadım. Öz annen ben değilim. Bebekken geldin bana. Seni kaçırmışlardı. Çaresizdim. Senin aileni bulmayı çok düşündüm. Ama seni o kadar çok sevdim ki bunu yapamadım. Böylece yıllar geçti. Sana vasiyetim aileni bul oğlum. Dayın sana yardım etsin. Beni affet. Annen Melek.
Ah be abla, ne yaptın sen ya?